Şimdi Kutbul Aktap e, baştan alayım ben onu inşallah.
Eyvallah.
E, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah'ın onu yarattıktan sonra ebediyen kainata aktar, yani kutuplar üstü bir göreve e, atamıştır. Hem peygamberdir, Adem oğullarının yaşadığı gezegenlerde hem de tüm kainatta bir izinle Teala kutbul aktaplar üstü görev yapar ki orası da huzuru peygamberdir. Bunu arz etmiştik. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzlerinde veya galaksilerde Adem oğullarının yaşadığı yerlerde batın ve zahir ilimlerini komple miras olarak alan kimselerdir. Ki bunun içinde ilmi ledün var, ilmi alum var, daha bizim birçok bilmediğimiz ilimler vardır. Kutbul aktapların iki yardımcısı vardır. Bunlara da kutup denir. Bir tanesi yaşadığı gezegenlerde yeryüzündeki olayları inşallah e, deruhte eder veya düzenlerler biiznillahü teala.
Eyvallah.
Diğer bir tanesi de yeryüzündeki maneviyatı alır veya verir. Mesela hocamın şöyle bir sözünü alıyor, e, hatırlıyorum. E, seksen üç yılındaydı. Bu ahir zamanın en zifir karanlık dönemine girdiğimizi işaret etmek için söyledi. Dedi ki yeryüzünden dedi ahlakı hamideyi çekip aldılar dedi.
Evet.
Mesela bu tür görevler de yapanlar var. Bunlardır. Kutbul Aktaplar aynı zamanda az önce arz ettiğimiz gibi Hızır Aleyhisselam, yani Hızır görevi bir noktada da Hızır Aleyhisselam'dır. Hızır görevi yapar. Yani Hızır Aleyhisselam ayrı bir şahıs değildir. Zamanın Kutbul Aktabı hem Hızır'la ilgili görevi, yaptığı görev zaten Hızır'ı görevdir. Budur. Yetiştirdiği insanlar Hızır'ı bilgilerle yetiştirirler. Onlar Resulullah Efendimiz'e vekaleten görev yaparlar.
Evet. Şimdi iki tane yardımcısı var. Bir tanesi yeryüzünde görevli, bir tanesi mana aleminde görevli.
Yeryüzünde. Bir tanesi mana aleminde görevli. Evet.
Yeryüzündeki görevlinin görevi nedir? Mana alemindekinin görevi nedir? Yani paylaşabileceğimiz kadar, bildiğimiz kadar aktaralım.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, yeryüzündeki görevlinin görevi Allah'ın izniyle mesela bir yere bir felaket gelecekse, bir başka bir şey olacaksa bunların bunlarla ilgili görevlidir. Oraları uyarmak. Mesela bir tarihte Erzurum'da bir yerde deprem olacağını kalkıp uyaran bir zat vardır. Deprem olacak, deprem olacak diye. Ve kendisi de kaçmıyor çünkü kaderinde orada o depremde öleceği var. Ee, Milleti uyarıyor. Hatta ordunun bir kısmı orada, Erzurum'daki ordunun bir kısmının orada kurtulduğu söyleniyor. Onun uyarısıyla çok büyük bir deprem oluyor sonra. Yani bazı şeyleri önceden bildirmek, hazırlamaktır. Mesela ahir zamanda da bu Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem verdiği müjde içerisinde toparlanmaya çalışan İslam birliğinin de görevlidir bu. Yeryüzünün şey, ama sade o değil. Onun yanı sıra e, mana alemine bakan da bununla görevlidir. Zaten bunları da yeryüzünde e, kontrol altında tutan da Kutbul Aktap'tır.
Tamam.
Yani Hızır'dır. Yani Kutbul Aktap'tır. Aynı şey. Değişen bir şey yoktur.
Amenna. Ee, bir de bu yeryüzüne bakan kutbun devlet kurma, devlet yıkma diye bir görevi var.
Evet. Onlar da öyledir. Mesela Osmanlı'nın e, yeryüzüne bakan Kutbul Aktap'a bağlı Kutbu Şeyh Edebali Hazretleri'ydi. Osmanlı e, şeyinin, e, devletinin o günkü şartlarda küçük bir sınır içerisinde gibi görünse de onun manevi sınırı zaten çizilmişti nerelere gideceği. Şimdi Osmanlı'nın tabii ki e, baki olan Allah'tır. Yeryüzlerinde de kurulan devletlerin dahi bir ömrü vardı. Osmanlı'da ömrü tamamlayınca yeni bir devlet e, kurulma görevi de e, işte Hacı Bayram Veli Hazretleri vermiştir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin zuhuru çekirdek devlettir. Bu Türkiye Cumhuriyeti dünyaya dikilmiş bir tekir, çekirdektir ve büyümeye başladı. Onun kökleri, yaprakları ve dalları yeryüzünü saracaktır biiznillah. Bu hazırlanıyor. Bunun yeryüzündeki görevlilerinden bir tanesi işte geçmişte e, yaşamış, vefat etmiş Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Biri de bu zamanki Kutbul Aktap'a bağlı kutuptur. Yeryüzüne bakan kutuptur. Onları da mana aleminden yine destekleyen Kutbul Aktap'a bağlı e, mana alem görevlisi kutuptur. Bununla beraber o on altıncı E, Kutbul Aktap dediğimiz mübarek zat da bizzat bu mimarının başındadır. Bu işin mimarının başındadır. Görevlerin ve e, talimatlarını da huzur peygamberden alır. Zaten bunlar nasıl oluşacağı daha önce Levh-i Mahfuz'da yazılmıştır. Sadece uygulanıyor.
Evet.
Uygulanıyor. Şuna benziyor. Bizim doğumdan ölüme kadar nasıl bir hayat yaşayacağımız planlanmıştır. Beden onu uygular.
Evet.
Yani oradaki o plana, dizayna uyar.
Evet.
Uyar. Allah nasıl dilemişse o dilek yerine gelir.
Amin.
Yerine getirirken de sebeplerle getirir. Mesela zamana sebep güneştir, dünyanın dönmesidir. Bunlara sebebi de Cenab-ı Allah işte huzuru peygamberi, Peygamber Efendimiz'i, Kutbul Aktab'ı, Kutbul Aktab'ın yardımcılarını ve onun gölgesindeki Peygamber Efendimiz'in ordularını kullanır. Bu ordular illa hepsi asker değildir. Kimi ilim adamıdır, kimisi bilim adamıdır, kimisi e, makinacıdır, kimisi matematikçidir, kimisi e, kameramandır.
Kameramandır.
<laughs> Kimisi mühendistir, yani kimisi vatandaştır. Herkes, herkes, yani kimse o ordunun dışına çıkamaz. Ben orada değilim de diyemez. Böyle bir dizayn içerisinde son dönemde de oluşan bu. Evet.
Şimdi hocam e, şimdi devlet kuran, yani yeryüzüne bakan kutuptan devam ediyorduk. Hacı Bayram Veli Hazretleri, Şeyh Edebali Hazretleri bu yeryüzüne bakan kutuplardandır.
Evet Hacı Bayram Bey. Evet.
Yani Kutbul Aktab'ın yeryüzüne bakan kutupları yardımcılarıdır.
Evet. Ee, yardımcı, yardımcılardır, evet.
Evet e, ve e, işte e, Hacı Bayram Veli'nin bu Büyük Türkiye'ye geçerken Türkiye kuruluşunda da vardır.
Tabii Cumhuriyet'in kuruluşunda Hacı Bayram Veli Hazretleri ile kim, her kim Atatürk'ü sevmiyorum desin de desinler, o bize dışarıdan pompalanmıştır Atatürk'le ilgili iftiralar. Bugün o dönemi bizzat yaşayanlar yok zannediyorlar. Ama az bir önceki programda zaman gezmenliğini <laughs> anlattık insanlara. Elbette zaman içerisine gidip bilenler var.
Tayı mekandan enerji bedene geçmekten bahsettik. Birileri gider enerji bedende her şeyi görür gelir.
Atatürk, Allah rahmet eylesin, Hacı Bayram Veli Hazretleri ile istişarelerini hiç bitirmemiştir. Ve devam etmiştir. Ve, ve çekirdek devleti Türkiye Cumhuriyeti'ni orada kurmuştur. Yani e, o öyle bir mübarek bir zattır aslında.
Bir yandan da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, devletinin e, devlet kuran kutuplarla kurulduğunu ve Hacı Bayram Veli Hazretleri bu dönemin kutbuyla, hani on altı istişareli ve gene Büyük Türkiye, bu badirelerden sonra Büyük Türkiye'yi kurmak, Türkiye'yi daha büyütmekle ilgili bir istişare yapıyorlar.
Evet. Tabii istişareli. İstişareli, istişareli. Şimdi bu Türkiye deyince bazı insanlar yanlış anlıyor. Sadece Türkler için mi? Hayır. İnanacak insanları da kapsayan, kapsayan bir Türkiye. Bu anlamda. Yani Resulullah'ın Türkiye'si.
Şimdi hocam e, bakın e, mübareğin yazısı gene önüme geldi.
Evet.
Kitaba da koymuştuk bunu. Muhittin Arabi Hazretleri'nin e, Mars'taki selam yazısı.
Evet. Evet.
O kutup muydu, Kutbul Aktap mıydı dönemi?
Kutbul Aktap'tı.
Hızır makamındaydı.
Tabi Hızır makamındadır. Orada küçük bir bilgi daha vereyim. Bazı beyinler karışsın, azıcık şey jimnastik yapsınlar. Beyin de jimnastik yapmayla bilgileri hatırlar.
Evet.
Muhittin Arabi Hazretleri o dönemde orada çok az kalmış bir kavmi, iki yüz yetmiş veya üç yüz kişilik bir kavmi getirip e, evet orada zaten onların yardımına koştu.
Mars'ta kalmış.
Kutbul Aktab'ın görevlerinden biri de odur. Mesela hocamdan bir örnek vereyim. Bir gece bir yerde sohbet ediyorlar. Diyorlar ki işte keşke Seyyid Ahmet Doğan, yani Mahmud Hoca da yanımızda olsaydı diyor. Kar bele kadar gelmiş dağ köyleri. Biraz sonra kapı çalınıyor. Hocam ayaklarını falan çırılçıplak, ayakları çıplak yani üstü değil. Bu şeyleri, paçalarını toplamış, kollar sıvanmış vaziyette.
Abdest alacak halde sanki.
O halde ve ayakkabı ve şey de yok ayağında, e, çorap da yoktur, kapıyı çalıyor.
Abdeste gidiyor.
Beni mi çağırdınız? Filan mahallede bir elma fidanının köklerini buzlar sıkıştırmıştı. Bizden yardım istedi, ona yardım ettik de geliyoruz.
İşte Kutbul Aktap budur. Şimdi Muhittin Arabi Hazretleri de orada. O dönemde orada bir yardım sinyali alıyor. Orada iki yüz yetmiş ve üç yüz kişilik bir grubu getirip Kuzey Afrika'ya yerleştirdi kendisi. O bugün bir kısmı şeyler arasında, Tuaregler arasında, bir kısmı Dogonlar arasında karıştı gittiler.
Eyvallah.
Bunu da bir ek bilgi olarak veriyoruz.
Yani dedin ya, bu işi biraz özele çektik ama olsun.
<laughs> Yani
Ama onun dışında müthiş bu trafiği algılamış, anlamış, dünyanın muhtelif yerlerinden izler bulan, bulmuş insanlar işaretler gönderiyorlar.
elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet.
Ledün kapılar açılan insanlar değil mi? Böyle de bir trafiğin içindeyiz elhamdülillah.
Biz, biz
Ve benim demek istediğim müthiş derecede bu ilimlere vakıf olmaya başlamış e, çok seçkin kardeşlerimize ulaşmaya başladı.
elhamdülillah. İşte üstlerindeki o büyü perdesi kalkınca kalpler açığa çıktı.
Eyvallah.